Bay Silah. Çok fazla soru geliyordu abi Amerika'da nasıl silah alınıyor diye. Bugün size o konu hakkında biraz bilgi vereceğim. Şimdi merak ediyorsunuz Amerika'da silah alımları nasıl? Nasıl silah alınabiliyor, vergilerini. Yani öyle sorular soruyorsunuz ki aslında bazı soruları ben anlamıyorum. Neden anlamıyorum? Çünkü burada öyle vergiler yok. Yani o tür söylediğiniz 5 senelik vergisi yok, alırken bilmem ne vergisi yok, belirli aşamalardan geçiyorsunuz, yok senede 200 mermi hakkınız falan var. Yani saçma saçma sorularınız, saçma saçma kanunlardan dolayı sorduğunuz soruları ben bilmiyorum. Bilmediğim için de anlayamıyorum. Yani düşünüyorum ama kafam bir şekilde kabul etmiyor. Çünkü sizlere göre ben burada silah olaylarına başladığım için o yüzden birazcık Amerika'nın kanunlarından dolayı şımartılmışız ki <laughs> o yüzden anlamıyorum. Bana kalırsa yani bir ülkenin yapabileceği en iyi şey budur. Yani kanunları düzeltmesi. Neyse, şimdi ben size silahlar hakkında birazcık burada silahlar alımı hakkında biraz ön bilgi vereyim. Burada 18 yaşına basan her vatandaş silah alma hakkına sahip. Zaten 18 yaşına bastığında çok büyük bir ihtimalle bu kişinin sicilde temiz oluyor. Tabii nadir istisnalar hariç. Ne oluyor? Bu sefer bu vatandaş istediği yivli tüfeği, herhangi bir tüfeği, yani uzun namlulu herhangi bir tüfeği gidip yani 5 dakikada 2 dakikada alabilirsin. Yani bütün olay silahı sizin ne kadar çabuk zamanda karar vermenize bağlı. Diyelim ki beğendiğiniz bir silahı biliyorsunuz. Gittiniz hemen seçtiniz. Gidiyorsunuz ödemeye, bir tane formu var. O formu dolduruyorsunuz. Ve oradaki satıcı size olan en yakın karakolu veyahut da direkt FBI'nin bir numarası var. O FBI'yi arayarak o anda sicilinizin temiz olup olmadığını soruyor. Herkesin burada bilindiği üzere bir sosyal sigortalar numarası var. Bu numara bir şekilde Türkiye'deki Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası gibi.
Yani bütün bilgiler, veriler onun içine gidiyor. Karşı tarafa veriyor o numarayı. Doğum tarihini ıvırını zıvırını kontrol ediyor. Evet, bu kişi o kişidir diyor. Karşı taraftaki eleman bilgisayarında bakıyor. Tamamdır diyor. Bu vatandaş sicili temizdir diyor. Bir onay numarası veriyor. O onay numarasını forma dolduruyor. Koyuyor vatandaş. Ondan sonra ödemenizi alıyor. Satışınızı yapıyor. Bütün bu olay, inanır mısınız, 2 dakika falan sürüyor. Şimdi gelelim tabanca olayına. Tabanca, yani Türkiye'dekinin aksine, Türkiye'de bir şekilde hani uzun namlulu tüfekler falan daha tehlikeli bulunuyor ya. Burada da uzun namlulu tüfekler daha az tehlikeli bulunuyor. Çünkü tabancayı diyor öyle böyle her yerine sokup bir yere gidebilir diyor kötü bir şey yapacak olan insan, ama uzun namlulu silahta biraz daha zorlanacak diyor. O yüzden tabanca alımında biraz daha değişik. Şimdiki bu ilk söylediğim tüfek olayı Amerika'nın bütün eyaletlerinde geçerli. Nerede giderseniz gidin tüfeği alma olayınız 5 dakika 10 dakika. Tabanca olayında ise burada eyalet sistemi olduğu için eyaletten eyalete değişiyor. Bütün genel silah alımlarında tabancanın şarjör, hani kaç mermi alma hakkı, üstünüze taşıdığınız silahta mesela bazı eyaletler var 5 tane kurşun mermiden fazlasını istemiyor. Bazı eyaletler 7. Benim olduğum eyalet sınır yok ama silahı alırken 10 mermili şarjörden fazlasını satmıyor. Ama ne oluyor? Bir yandaki eyalete gidiyorsun, oradan alıyorsun. Mesela benim oturduğum eyaletin yanındaki iki eyalette de sınır yok. 5 dakika 10 dakika. Oralara gittiğin zaman istediğin şekilde şarjörü, istediğin şeyi, her şey, yani dışarıdan alıp getirebiliyorsun ama içeride satılması yasak. Yani 10 mermiden fazla alan şarjörlerin. Ama elinde varsa bir sorun olmuyor. Neyse, şimdi silah tabanca alımında değişik eyaletlerin değişik kanunları olduğunu söyledik. Şimdi bazı eyaletler, mesela yanımda bir West Virginia eyaleti var. İstediğinizi alabiliyorsunuz. Aynı söyledim, bakkala gidip ekmek alır gibi istediğinizi alabiliyorsunuz. Hatta bir öbür eyalet Pennsylvania eyaleti, Pennsylvania'dan çok duymuşsunuzdur. Pennsylvania eyaletinde yine West Virginia'ya yakın, daha açık kanunları. Maryland eyaleti biraz daha sıkı bir eyalet. Ama yine de tabanca alabiliyorsunuz. Ne oluyor? Tüfekte olduğu gibi bir eyalet içinde, yani FBI'nin baktığı, bir de Amerika içinde iki değişik formu var. İki tane dolduruyorsunuz. Yani bir hem bulunduğunuz eyalet sicilinizi kontrol ediyor, bir de Amerika geneli olarak sicilinizi kontrol ediyor. Ama tabii ikisinden de geçiyorsunuz. Sicili temiz bir insansanız tabii ki silah almaya yoksa öbür türlü gitmezsiniz.
Yalnızca benim bulunduğum eyaletteki olay, silahı alıyorsunuz, ödüyorsunuz, formu dolduruyorsunuz, sonra bir hafta beklemek süresi var. Bu da genel sicil temiz kontrolü yapıyorlar onlar. 7 günü aştığı zaman gidiyorsunuz, alıyorsunuz. Yani onlar size daha önceden telefonlaydı. Şimdi son zamanlarda bu olayı mail olayına değiştirdiler. Maille başvuruyorsunuz. Maille cevap veriyorlar size. Tamam diyor, onaylanmıştır. Gidip silahlarınızı alabilirsiniz diyor. Hatta şimdi bu sene tamamen internet üzerine döndüler. Her kişi, mesela ben de kendim internet üzerinden bir hesap açtım. Onun üstünde dolduruyorsunuz. Silah alacağınız dükkan oraya hangi silahları aldığınızın bilgilerini koyuyor. İnternet üstünden gönderiliyor. Bir hafta içinde size e-mail geliyor. Tamamdır diyor. Silahlarınızı gidip alabilirsiniz diyor. Yalnızca tabancalar için. Uzun namlu tüfekler, AR-15, AK-47 gibi olanları zaten o andayken alıp götürüyorsunuz. Ne gibi kanunları var tabanca almak için? Benim bulunduğum eyalette en başta bir parmak izinden geçiyorsunuz. Sicilinizi temiz olduğunu ispatlayan bir kağıttan geçiyorsunuz. Bir form dolduruyorsunuz. Ondan sonra bir de yanlış hatırlamıyorsam 4 saatlik bir kursu vardı. Nasıl gidiyorsunuz, 4 saat bir yerde oturuyorsunuz. Onlar size anlatıyor işte silahı şöyle kullanın, silahı böyle kullanın. İşte sağa sola yanınıza götürmeyin, şunu yapmayın, bunu yapmayın. Evinize biri gelirse ne yapacaksınız? Ivır zıvır öyle konuları anlatıyor. Bütün olay bu. Bu olayı geçtiğiniz zaman size benim bulunduğum eyalette şöyle bir ehliyet veriyorlar. Bu ehliyet Maryland eyaletinde silah alabilme ehliyeti. Üstünde yazıyor Handgun Qualification License State of Maryland. O numarayla, yani bundan sonraki aldığınız o formları doldurduğunuz zaman tabanca alırken oradaki o ehliyetin numarası var. O numarayı yazıyorsunuz. Hiçbir sorun olmuyor. İkincisi silah taşıma. Yani silah taşıma dediğim direkt üstünüzde taşıma ruhsatlı olanlar da vardı Türkiye'de. Yine çoğu eyalette, yani Amerika'nın yarı eyaletinde zaten silah bulundurma, taşıma, alma serbest.
Bazı böyle bir 7-8 tane cins eyaletler var. İşte benim bulunduğum eyaletlerden biri de o. Biraz daha işleri komplike yapıyorlar. Bu da işte bizim bulunduğumuz eyalette de ya iş yeri sahibi olacaksınız, ya bir yerde çalışacaksınız, ya herhangi bir derdiniz olacak. Bir şekilde sizin onların kabul edebileceği bir mazeretiniz olması lazım. Ben de bu arada bir 3-4 sene önce benim iş yerimde otururken <laughs> iki tane zenci silahlı adam gelip soymaya kalktı. Benim mazeretim de o olmuştu zaten. Onunla beraber şöyle, bu da başka bir ehliyet. Bu da taşıma ruhsatı. Taşıma ehliyeti. Yani üstünüzde taşıyabiliyorsunuz. Herhangi bir sınır var mı taşımada? Hayır. İlla içeride mi takılacak, dışarıda mı takılacak? Yok. Gözükecek mi gözükmeyecek mi? Hiçbir sınırı yok. Hiçbir değişikliği de yok. Şimdi gelelim daha değişik silahlarla ilgili kanunlara. Makineli tüfekler var veya tam otomatik, full otomatik silahlar var. Uzi gibi mesela. Veya Kalashnikov'un tam otomatiği veya AR-15'in tam otomatiği veya Glock tabancanın tam otomatiği, fark etmez. Otomatik silah veya tüfek almak için belirli derecede lisans ehliyetleriniz olması gerekiyor. Bu ehliyetlerinizi, ehliyet dediğim işte ruhsatınız olması gerekiyor. İşte birinci derece, ikinci derece, üçüncü derecedeki ruhsatlar gibi. Üçüncü derecedeki ruhsatınız olması lazım ki tam otomatik makineli tüfekler veya tabancalar alanı alabilirsiniz. Veyahut da işte polis, normal polis de değil galiba, işte çavuş ve üstün olan polisler alabiliyor. Veya silahla ilgili işleri olanlar alabiliyor. Veyahut da koleksiyoncular alabiliyor. Ha, ben bu arada koleksiyoncuyum. Koleksiyoncu olduğum için her türlü silahı alabiliyorum. Değişik silahları alabiliyorum. Şimdi hemen soracaksınız, koleksiyoncu olmanın, o ruhsatı almanın ekstra vergisi nedir? Bilmem kaç yılda bilmem ne vergisi falan. Yok kardeşim. Yok. Burada yalnızca bir tane vergi var. KDV. O kadar. Bu KDV vergisini ne alırsanız alın. Evde, arabada, ekmekte, peynirde ne alırsanız alın. Bu KDV vergisini ödüyorsunuz. O kadar. Alırken. Benim bulunduğum eyalet %6. Ne alırsam alayım %6 KDV'si üstüne geliyor. Onu ödüyorsunuz. Ondan sonra herhangi bir şey, hiçbir şeyin vergisi yok. Koleksiyoncu, ben neden koleksiyoncu oldum onu söyleyeyim. Buradaki tabanca, silah, tüfek alımlarındaki kanunlardan bir tanesi 2 ayda bir tane silah alma hakkınız var. Yani kanun olarak o. 2 ayda bir. En başta 2 tane alabiliyorsunuz. En başta 2 tane alabiliyorsunuz. Ondan sonra 2 ayda bir tane alma hakkınız var. Ne alırsanız alın 2 ayda bir tane alma hakkınız var. Koleksiyoncu ben o yüzden oldum. Çünkü böyle bir sınırlama, yani o zaman 6 tane hakkım oluyordu senede. O da benim gibileri için birazcık az bir sınır. O yüzden ben koleksiyoncu, o koleksiyoncu ruhsatı da öyle bir şey değil. Yani onun formunu doldururken demin unuttum galiba. Bir formu var. Galiba ya 10 dolardı ya 15 dolardı form parası. O kadar. Yani o formu ve 15 dolarlık çek yazıyorsunuz. Postayla gönderiyorsunuz. Adam sizi işte kabul ediyorsa sisteme giriyor. Size bir postayla geri bir kağıt gönderiyor. Tamam diyor, işte koleksiyoncu şeyiniz olmuştur. Sizi sisteme soktuk diyor. Herhangi bir öyle ruhsat, ehliyet öyle bir şey göndermiyor yani. Yalnızca senin adın orada sisteme girmiş oluyor. Herhalde tahminime göre o silah alma şu numaraya göre, bundaki numaraya göre veya bizim ehliyet veya sosyal sigortalar numaramıza o işleniyor. Yarın bir gün bir yerde yani silah alacağımız zaman, formları dolduracağımız zaman direkt karşısına çıkıyor zaten bunlar koleksiyoncu diye. O yüzden bir sorun olmuyor. Çünkü gidiyorsunuz mesela fuarlara gidiyor, silah fuarlarına. Bir tane silah alma hakkınız var. Ayvayı yediniz, ne yapacaksınız? Orada bakacaksınız binlerce, yüz binlerce silahlara, tüfeklere, hepsi bağırıyor size. Cazgır cazgır al beni al beni diye. Neyse. Şimdi bir de söylediğim gibi mesela benim Maryland'da silah taşıma ehliyetim, ruhsatım olduğu için bu Maryland'ı bir 30-35 tane öbür state kabul ediyor. Yani onunla öbür state'lerde de silah taşıyabiliyorsunuz. Zaten yarısı state'lerin heriflerde ehliyet yok, ruhsat yok. Herkes taşıyabiliyor. O yüzden herhangi bir sorun yok. Silahlarla alma hakkında başka ne olabilir? Ha, silah fiyatları. Vallahi yani kullanılmışlar 250-300 dolardan silahına göre 600-700 dolara. Yeniler de 500 dolardan 1500 dolara kadar oynuyor. Böyle çok abartılı Colt Molt falan hariç. Onlar işte bazıları 2000 dolar, 2500 dolar falan. Şöyle söyleyeyim, Türkiye'deki baktığım fiyatların en az 4-5 katı oynuyor yani. En az. Hele bazen 10 katı falan oynuyor. Yani MKE'de Glock tabancasına baktım. 17 bin lira mıydı? 18 bin lira mıydı? Neydi? Burada 500 dolar. Dolar şimdi hadi 4'lere çıktı diyelim. Ne yapıyor ki? Yine de 2000 lira yapıyor. Yani inanılmaz yani 20 bin neredeyse 10 katı yani. İnanılmaz fahiş fiyatlar var Türkiye'de.
Başka av tüfekleriyle ilgili hiçbir şey yok. Gidiyorsunuz, çok hemen 2 dakikada formu dolduruyorsunuz, alıyorsunuz. Hiçbir sorun yok. Fişek almada sorun yok. Mermi almada sorun yok. Makineli tüfekleri falan almak istediğiniz zaman bu birazcık ekstra bir vergisi var. O da vergi değil de form altında. Çünkü değişik formlar doldurmanız gerekiyor ve o formların işte birileri işlemesi, çalışması gerekiyor. İşte bir nevi o form parası gibi öyle 50 lira, 100 dolar falan. Burada sorun olan mesela bilmiyorum nedendir susturucuya sorun yapıyorlar. Yani bazı eyaletlerde serbest ama bazı eyaletlerde neredeyse bir yıla kadar falan sürüyor bir susturucu almanız ve 200 dolar onun vergisi var. Ha, vergi demişken silahlarla ilgili vergiler. Devamlı soruyorlar. Abi 5 senede kaç para ödüyorsun, 3 senede kaç para ödüyorsun? Millet bana yazıyor, abi inanmıyorum bu silahların senin olduğuna çünkü bunların diyor vergilerini nasıl ödeyeceksin? Kardeşim vergi yok. Yok. Silahı aldın mı? Sen pazardan pantolonunu aldın mı kardeşim? Eve gittin mi? Bir daha o pantolonu ödüyor musun vergi? Ödemiyorsun. Bu kadar basit. İlk defa alırken KDV, katma değer vergisi ödüyorsun. O kadar. %6. 500 dolara silah aldıysam %6'sı 30 dolar. KDV'si 530 dolar ödüyorsun, çıkıyorsun. Bu kadar basit. Bu kadar. Bundan sonra senin kimse ne arıyor, ne soruyor kardeşim, sende silah vardı. Bunun vergisini onu ver. Öyle bir şey yok. Hiçbir silahın vergisi yok. Yani demek istediğim katma değer vergisinden hariç. Ben mesela Türkiye'deki olayı anlamadım önce. Bulundurma silahı mı? Yani bulundurma vergisi mi? Alma vergisi mi? Taşıma vergisi mi? Ne vergisi? Ben onu anlamadım ki. Yani Türkiye'de bir adamın eğer 20 tane falan silahı varsa ne yapıyor? 3-4 bin dolardan her 4-5 senede bir 100 bin dolar, 100 bin lira vergi parası mı veriyor? Yani kimsenin Türkiye'de 15-20 taneden fazla silah olamaz yani. En fazla olsa olsa 3-5 tane. Vergisine para yetişmez ki. Araba değil, ev değil, mülk değil ki değerlensin anasını satayım. O yüzden burada vergi, yani sonradan aldıktan sonra katma değer vergisinden başka bir vergi yok. Şu anda bütün sorularınızı hatırlamaya çalışıyorum ama herkesin genelde sorduğu soru buydu. Vergisi ne kadar, silahlar ne kadar. Yarın ben o silahçı arkadaşın dükkanına gittiğim zaman orada size bazı silahları da göstereceğim videoda. Bu direkt fiyatları görün diye. Yani Sig Sauer'ların çok iyi modelleri öyle 1500, 2000, 2500 dolarlara çıkar. Colt'ların iyi modelleri 2000, 2200, 2500 dolara çıkar. Ben söyleyeyim size. Ondan sonra CZ75'lerin bazen belirli dönemlerde Seri üretimleri oluyor. Mesela 100 tane bilmem 90. yıl şeyi, 100 tane işte 200 tane 100. yıl şeyi, o tür 200 tane, 500 tane, 1000 tane yalnızca o model için yapılıyor. Onlar işte normalde 800-900 bin dolarsa 1200, 1300, 1500 dolara satıyorlar. Yani 200-300 dolar daha fazla. Ama normalde bütün Glock'lar burada ortalama 500 dolar. 400-600 dolar arası ortalama 500 dolar. Hangi Glock olursa olsun ekstra özellikle bir şeyler yaptırmazsanız. Sarsılmaz'ın mesela B6'ları var Türkiye'de. Galiba ben Türkiye'de de baktım öyle 1200-1300 lira falan galiba fiyatı. Burada da 250 dolar falan. Ondan sonra ne bileyim her türlü silahın fiyatları Türkiye'ye göre çok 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 ucuz. İnanılmaz derecede ucuz. Özellikle Türkiye'de ithal olan silahlar. Türkiye'deki yapılıp Türkiye pazarına sunulan silahlar bile buradan pahalı. Ben onu da anlamış değilim. Yani nasıl? Şimdi dolar hadi çıktı 4 lira da 250 dolar yapıyor 1000 lira. E zamanında 2,5 liraydı. Ben mesela çok iyi hatırlıyorum bazı silahlarımı aldığımda Türkiye'deki dolar 2,5-3 liraya yoktu. 2,5 lira falandı. Yani 250 dolara 225 dolara aldığım zaman 600 liraya falan geliyordu. E Türkiye'deki fiyatına bakıyorum 2000 lira 2500 lira. Nasıl oluyor kardeşim? Niye Türkiye'deki insan, Türk milleti Türkiye'de yapılan bir silah için daha çok para ödemek zorunda ki? Niye Türkiye'deki insanları silahlandırmıyorsunuz ki? Niye Türkiye'deki insanlar silah alamasın ki? Bu kadar saçma bir şey olur mu? Zaten burada Amerika'da her eve gir en az 10 tane silah var. En az. Her eve gir. Ama Türkiye'dekiler ne hikmetse kendi insanına silah satmıyor. Satın kardeşim. Türkiye'deki insanlar da silah alsın ya. Niye abartılı abartılı fiyatlar koyuyorsunuz? Niye abartılı abartılı vergiler koyuyorsunuz? Ne alaka? Vallahi sinirlendim. Bütün söyleyeceklerimi unuttum anasını satayım. Yani bu kadar saçma bir şey anlamıyorum ben. Arkadaşlar bir de şeyi söyleyeceğim. Mesajlarda çok geliyor. Çok yazanlar oluyor. Mail atanlar oluyor. Nasıl bu kadar silah alıyor bu Amerikalılar, nasıl? Ya kardeşim buradaki en normal işte, yani en düşük maaşla normal işte çalışan adam bile ayda en azından 2000 dolar para yapıyor. Ayda en azından 2000 dolar para yapıyor. Tamam mı? Yani normal insanlar 3-4 bin dolar yapıyor. İyi yapanlar 5-6 bin dolar yapıyor. Ve 200 dolara bile silah var. Hadi 100 dolarlık silah geç de 200-300 dolara da silahı var. Glock'lar 500 dolar. Yani herhalde siz de olsanız Ne yapar ne edersiniz? Her ay bir tane alırsınız. Bu adam çıkmış 40-50 yaşına, ben çıkmışım 43 yaşına. Ama 15-20 senedir, 25 senedir buradayım. 10 yıldır, 15 yıldır silah alıyorum. Birikiyor kardeşim. Ne yapıyorsun? Niye alıyorsun? Alıyorsun işte. Onu deniyorsun, bunu deniyorsun, zevkini alıyorsun. Ben zaten bu tür videoları, bu silahlar hakkında daha çok şeyleri öğrenmek için videoları izliyorum. Bir gün Tennessee'de bir fuardayım. Hickok 45 ile tanıştım orada. Hickok 45 ile gördükten sonra herifin videolarını izliyoruz, şey yapıyoruz. Değişik insanların videolarını izliyoruz. Hep Türkçe araştırdım, Türkçe araştırdım. Doğru düzgün Türkçe yapan yok. Var. Osman abime selamlarımı iletirim. Osman abimiz var. Ama değişik anlatıyor. Veya Tolga var. O da değişik bir karakter. O da bir değişik şekilde anlatıyor. Ben silahı böyle çok Osman abi gibi detaylı, inceliğini, hamurunu anlatmak istemiyordum. Ben silahın normal atışını, zevkini, mermiyle şöyle sıkmasını, insanların görmesini ve bu olayı Türkçe dinlemenizi istiyordum. Ben İngilizce de anlatırım, sorun değil ki, veya İngilizce de izlerim. Ama düşündüm ulan bir Türkçe kendim şöyle güzelce ne? Çünkü bazı kelimeleri ve terimleri Türkçesini bilmiyordum. Çünkü silahlarla ilgili bütün parçaları, konuları, her şeyi ben burada öğrendim. İngilizce öğrendim. O yüzden Türkçesi biraz hemen şey olmuyor. İnsanın aklına gelmiyor veya kelimeleri bilmiyorsun zaten. O yüzden onları izlemek istedim. Çünkü bazen konuşurken bir yerlerde bazı arkadaşlarla bir yere gidiyoruz. Türkçe konuşurken o kelimeyi söylemem gerekiyor. Söyleyemiyorsun. Ama karşı öbürkülerin anlamaması lazım. Ben o yüzden başladım. Baktım ulan doğru düzgün Türkçe böyle çok silahı sıkarak şey. Elimde de bu kadar silah var. Bari sıkayım dedim. Nasıl olsa poligona gidiyorum. Bir iki video arkadaşlarla öyle yapalım dedik. Bakalım nasıl olacak. Benim çocuklar çekti videoları. Ondan sonra baya baya şey oldu. Bu kadar tutulacağını tahmin etmiyordum ama iyi oldu. Güzel oldu. Para mara yapmıyorum. Birileri sormuş abi bu Amerika'dasın bunu niye para? Para yapmıyorum kardeşim. Ben YouTube'dan falan hiç daha para almadım. Bir şey almadım. Herhalde para almak için böyle bilmiyorum ama böyle en az bir 50-100 bin abonen olması lazım ki galiba ondan sonra belli bir paralar alabilesin. Bizim için burada alacağımız öyle 300-500 dolar da şey değil, o arkadaşlar için söylüyorum. Neyse. Silah yarın o dükkana gittiğim zaman size değişik hem böyle dükkandaki bazı silahları göstermeye çalışacağım. Ne kadar çok, çok kalabalık oluyor bazen gösterilemiyor ama en azından şöyle bir üstünden geçerim, en azından görürsünüz. En azından nasıl silah aldığımı görürsünüz. Yani bütün olay aslında ben videoyu uzatırım size ama bütün olay orada 3-5 dakikalık bir olay. Gidiyorsun, seçeceğim bir tane. Ben zaten öylesine bir tane alayım. Hem size işlemini yapayım. Siz de görün ne kadar oluyor. Hiçbir şey yok. Alıyorsun, götürüyorsun. Adam bir form doldurtturuyor. Bir dakika senin kendin dolduruyorsun.
Üstüne numaranı yazıyor. Arıyor, tamamdır diyor. Bir dakikada öyle 2 dakika, bir dakika ödemen sürüyor. 3 dakika, bütün olay 3 dakika, 4 dakika, bilemedim 5 dakika. Alıyorsun, çıkıyorsun. Kimse bir şey demiyor. Orada fişekleri de satılıyor. Tabii çok fazla yivli mivli her türlü 2.23, 5.56, ne bileyim 7.62, 39, 7.62, 51 değişik türlerde bir sürü 8 milimetreler her türlü yivli tüfeğimiz olduğu için biz sizin gibi öyle 36'lık falan almıyoruz. Tabii siz onlarla zevkinizi çıkartıyorsunuz. İnşallah Türkiye'de kanunlar değişecek.